Herkese merhabalar. Öncelikle 2023 yılı herkese hayırlı uğurlu olsun. İyi seneler diliyorum. Özellikle 2023 yılına girerken artan asgari ücret maliyetleri, öbür taraftan işte yıllık fiyat artışına bağlı olan şirketlerin maliyet anlaşmaları, kiralar vesairelerle ilgili olarak bir şirketlerde genel gider artışı söz konusu. Genel gider maliyetlerinde artış söz konusu. Meslektaşlarımızın çoğu da bana özellikle bu dönemde hangi oranlarda ürünlerde satış fiyatlarının artış oranları ile ilgili olarak hangi oranlarda fiyat değişikliğine gideceğimizi soruyorlar. Fakat bunları konuşurken özellikle genel gider maliyetlerinin satış rakamlarına yansıtılırken yapılan matematiksel bir hatayı da çok görüyorum. Mutlaka bunu birçok firmamız doğru şekilde yapıyor fakat özellikle bunu eksik de yapan arkadaşlarımız, meslektaşlarımızdan dolayı bu konuyla ilgili basit bir matematiksel kuralları da içeren küçük bir sunum hazırladım bu sebeple. Meslektaşlarımız da bizler de bu konularda hatalı fiyat yapmayalım diye. Çünkü yanlışlıkla düşük belirlenen fiyatlar kadar yanlışlıkla aşırı yüksek belirlenen fiyatlar da maalesef şirketlere ve satışlara çok zarar verebiliyor. Burada hatta örneklemeyle gideceğim. Örneğin 1 milyon TL cirosu olan bir şirketi ele alalım. Bu şirketin de 1 milyon TL cirosu olan şirketin cirodan karlılığında %20 olduğunu, yani 200 bin lirasının kar olduğunu, %20'sinin genel gider olduğunu, yani 200 bin TL'sinin genel gider olduğunu, yaklaşık 600 bin TL'nin de ham madde maliyetleri olduğunu, üretim maliyetlerini ilgilendiren bir maliyet olduğunu düşünelim. Ben üretici meslektaşlarımız için özellikle konuşuyorum. Ve genel giderlere de yaklaşık olarak genel gider maliyetlerimizde %30 arttığını düşünelim. O zaman ne olur? 200 bin liranın %30'u 60 bin TL yapar. Toplamda artık maliyetimiz, genel gider maliyeti 260 bin TL'ye çıkacaktır. 1 milyon lira ciro yapan bir şirketin maliyeti. Fakat ham madde maliyetinin değişmediğini öngörüyoruz ki bugünlerdeki durum genel olarak ham madde maliyetleri daha stabil seyredebiliyor. Özellikle yumuşak grup üreticileri için, sert grupta yine biraz değişiklikler var fakat yumuşak grupta daha stabil seyrediyor. Dolayısıyla 1 milyon lira ciro yapan şirketin artık genel gideri 260 bin TL olmuş oldu. Peki bu şirket beklediği %20 karlılık oranını, cirodan karlılığını nasıl koruyacak?
Yani bu şirketin geçmişte 200.000 TL kazanıyordu. Şimdi zam yaptığı rakamlarla, fiyat arttırdığı rakamlarla oluşan cirodan da %20 kazanması gerektiğini düşünelim. O zaman bu şirketin toplam maliyetine bakmamız lazım. Genel gideri 260.000 TL idi ama ham madde giderleri değişmemiş oldu. Yani 600.000 TL'yi. Toplam gider 860.000 TL olmuş oldu. 860.000 TL'nin üzerine nasıl bir oranla fiyat artışı yapalım ki %20 kar elde edelim dediğimizde maliyetimizi eğer biz toplam maliyetimizi 0.8'e bölersek bu %80'e bölmüş olmak demek. 0.8 ile 0.80 matematiksel olarak biri %80 anlamına gelir, biri onda 8 anlamına gelir. Fakat ikisi de aynı değerlerdir. 860.000 TL'lik yeni maliyetimizi dolayısıyla %20 kar edeceğimiz şekilde yeni fiyat listesini oluşturmak için 0.8'e böldüğümüzde karşımıza çıkacak olan rakam 1 milyon 75 bin TL'dir artık. Yani biz %30 artan genel giderlerimizi, 200 bin liralık genel giderimizi 60 bin TL'nin bizim müşterilerimizden eğer biz toplamda 75 bin TL ilave talep edersek o zaman %20 cirodaki karlılığımızı korumuş oluruz. Hem fiyatlamada hata yapmamış oluruz. Dolayısıyla %7,5'luk bir fiyat artışı %30'luk genel gider zammını karşılamış olacaktır. Bu anlattığım matematikte olduğu gibi. Herkese iyi satışlar, iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.